Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki tane kitap göstereceğim. İkisi aynı gibi ama aynı değil. İkisi de uçağı anlatıyor. Şimdi hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki tane kitap tanıtacağım. Şimdi burada Kokpit'in bir günü anlatıyor. Burada maceraları var. Bu İpek dayısıyla dayısı uçakta çalışıyor. Burada uçakta çalışanlara ne deniyor? Sürenlere yani. Tabii ki pilot deniyordur arkadaşlar. Bakın burada sayfaları var. Daha fazla gösteremeyeceğim. Diğer kitabıma geçiyorum. Şimdi bu kitabın adı ne? Düşünelim. Pilot. Bakın. Pilotlukla ilgili anlatıyor. Her şeyin detayını anlatıyor. İki bu kitabı alın ve uçakla her şeyi öğrenin. Görüşürüz. Mutlu kalın.